Yeni dönemde yepyeni bir format olan Olayın Aslı Ne programıyla sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Başkanım, bir milyar yüz yedi milyon T L borç ile bir belediye devraldınız.
Evet.
Yahşihan Belediyesi kurulduğu dönemden bu yana ilk kez haciz işlemleriyle uğraşıyor.
Aynen öyle.
Yerel gazetelerde de boy boy zaten haberler mevcut.
Aynen öyle.
Başkanım, haciz memurları buraya gelip bilgisayardan masaya, masadan sandalyeye, sandalyeden araç, arsa her şeye kadar not ediyorlar.
Evet.
Bu olayın aslı nedir? Bir de vatandaşlarımız sizden duysunlar, bir bilgilendirir misiniz?
Bu olayın tek kelime özeti resmen hacizle boğuşuyoruz. yüz üç tane haciz dosyamız var. altmış altı tanesi işlemde. Ağustos ayının altısında hacizden ilk defa belediye arsalarımız satışa çıkıyor. Belediyenin ayrı bir borç yükünün altına girmesine sebep olmuş durumda. Evet, bir milyar yüz yedi milyonluk borcumuz var. Ve ben iddia ediyorum ki bir milyar yüz yedi milyon borcun en kötü ihtimalle yüzde ellisi laylon fatura. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Evet, sevgili hemşerilerimiz sabırsızlıkla bizim de yapacağımız işleri bekliyorlar. Şu anda olan yollarımızın biliyorsunuz yüzde seksen civarını bitirmek üzereyiz. Ee, Allah razı olsun, vatandaşımız sabırla bekledi ama şunu da söylemek istiyorum. Normal şartlarda olması gereken bizim bitirdiklerini iddia ettikleri altyapıyı yeniden girip altyapıyı yeniden elden geçirmemiz gerekiyordu. Ondan sonra üst yapısını yapmamız gerekiyordu. Ancak vatandaşımızın beş yıldır toz, çamur çilesinden bıkmış olmasından dolayı böyle bir riski biz yeniden göze alamadık. Şu anda üst yapısını, yollarını yapıyoruz. Vatandaşımıza da teslim edeceğiz. Ben her bulunduğum ortamda ve programlarda, çekimlerde dile getirdim. Belediyemizin bir santim arazisi yok ki üzerinde hacizi olmayan. Arsalarımızın üzerinde haciz olduğu gibi belediyemize ait olan bütün altmış altı adet olan araç üzerinde de haciz işlemi var. Yakalama tedbir kararları var. Trafiğe zaten çıkmıyor. Ancak şunu da söylüyoruz ki biz buraya makam mevki için gelmedik. Batmış, bitmiş olan, neredeyse satılmak üzere olan bir Yahşihan'ı kurtarmak için geldik. Allah'a hamdolsun ki yetişmişiz, gelmişiz. Belediyemize ve ilçemize sahip çıktık. Borç yükünün altından kalkmak için bir çaba içerisindeyiz ama zamana ihtiyacımız var. Bu zamanı elde ettiğimiz takdirde de gerçek olan borçları yavaş yavaş ödeme gayreti içerisinde olacağız.
Çok teşekkür ederim başkanım. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hep birlikte üstesinden geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Bir sonraki Olayın Aslı Ne programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Yahşihan Belediyesi'nin tüm araç ve arsalarında haciz var, biliyor musunuz?
Biliyoruz, altı senedir ben bir böyle bir yönetim, nasıl diyeyim, böyle bir sunum, böyle bir taktik görmedim.
E, icra memurları gelip her gün bir şeyi not edip gidiyorlar. Bu konu hakkında bilginiz var mı?
Evet duydum ama Ahmet Sungur'a güveniyoruz. O işten gelir yani.
Daha önceki başkan bunu yaptıysa şimdiki başkanımıza çok yazık olmuş. Bu başkanımız çok dürüst, temiz, terbiyeli. Benim çok takdir ettiğim başkanımız.
Vallahi yakıştıramadım yani, ilçemize yakıştıramadım. Yazık olmuş, emeklere yazık, işlere yazık.
Burada kuryeyim. Yollar çok kötüydü en başta. Yollar şimdi yeni yönetim geldi. Yollar düzelmeye falan başladı. Çoğu yol. Ya abla ayıptır söylemesi, motorumuz ön takım kalmıyordu, başka bir şey kalmıyordu. Motorlarımız hep harap oluyordu. Şimdi düzelmeye başladı artık çoğu yol. Sakin sakin gidiyorum.
Yollardan dolayı, yerlerden dolayı, yani alım satımdan dolayı sadece kendi keselerini dolduruyorlar.
Peki yeni belediye başkanının bu durumu düzelteceğini düşünüyor musunuz?
Vallahi çalışırsa düzeltir.
Peki yaşadığın ilçe belediyesinin e, bu duruma düşmesi hakkında söyleyecek bir şeylerin var mı?
Bir önceki başkanımızın yaptığı çalışmalar, yani göz boyamaktı sadece. Bir önceki başkanımızın sorunlarını bu başkanımız düzeltecek. Buna inanıyorum.
Şu anda belediye başkanımız koçgün bir insan. Seçilmiş belediye başkanımız. Koçgün bir insan. Çok da memnunuz.